Kuşadası'ndaki bir okulumuzun katılmış olduğu dünyanın en büyük robotik festivali olarak bilinen Robotex International'ın Türkiye'deki yarışmaları olan MySRobot Türkiye iki bin yirmi beşte aldıkları dereceler var. E, bu derecelerle Estonya'da yapılacak dünya yarışmasına katılma hakkı elde ettiler. Biz de çocuklarımızı, hocamızı davet edip pasta kesip kutlamak istedik Kuşadası'nda olan bir tesis olarak. Robotex International merkezi Estonya'da e, ve bizim gibi e, dünyanın çeşitli ülkelerinde partnerleri aracılığıyla yarışmalar düzenliyor robotik üzerine. Ana sınıfından üniversiteye kadar her eğitim kademesinden katılımcılara açık kategorileri var. E, işte on beş ile yirmi arası değişen e, kategoride yarışmalar yapılabiliyor. E, ben aynı zamanda hani profesyonel hayatımın yanında Kadın Girişimciler Kurulu üyesiyim. Bu organizasyonun da Türkiye ve Türk Cumhuriyetleri partneriyim. E, MySRobot olarak Türkiye'de ve Türk Cumhuriyetlerinde biz de Robotex International Dünya Yarışması'na katılmak üzere yarışmalar gerçekleştiriyoruz. Artık o dönemimizi tamamladık. İzmir, İstanbul, Mersin ve Bakü'de yarışmalarımızı yaptık. Antalya'da finalimizi yaptık. Bundan sonra da Aralık ayında inşallah dünya yarışmasında büyük bir Türk kafilesiyle çok pırıl pırıl çocuklarımızla Estonya'da olacağız. Bu süreçte aynı zamanda DoubleTree by Hilton Kuşadası olarak da bazı yarışmacılarımıza, okullarımıza bazı desteklerle katkıda bulunduk. Bu yolda kalmalarını sağlamak için yanlarında olduk. Şimdi de e, aynı şekilde devam ediyoruz. Bu güzel tesadüf de Kuşadası okulu da olunca bunu da bu şekilde değerlendirmek istedik.